Dünyanın önemli kadın fotoğrafçılarından Ami Vitale'den biraz bahsedelim. Ami Vitale e, bizim de Türkiye'de iki üç kere misafir ettiğimiz ve çalışmalarıyla e, sergi olarak, sunum olarak, atölye çalışması olarak ve birlikte çekim yaparak e, Türkiye'deki fotoğraf camiasıyla tanışmasına ön ayak olduğumuz isimlerden bir tanesi. <clears throat> Ufak ufak fotoğraflarına bakalım istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu Ami ve e, Associated Press'te fotoğraf editörü olarak çalışıyor. Yani masa başında önüne gelen fotoğraflardan yayınlanabilecek, satılabilecek, tasnif edilecek işleri ayıran bir isim ve orada gördüğü fotoğraflardan etkilenip o da fotoğrafçı olmaya karar veriyor. Biz e, uzun yıllardır tanıştığımız için yaptığımız sohbetlerle falan öğrendiğim şeylerden biri, bir gün geri dönersem çalışacak bir masa mutlaka bulurum diye düşünüp Associated Press'ten çıkıp fotoğrafçılığa başlıyor. Ve tabii ki oradaki gördüğü fotoğraflardan, edindiği birikimden yola çıkarak dünyada sorunlu, sıkıntılı olan bölgelerde fotoğraf çekerek bu hikayeye giriş yapıyor. Kosova fotoğrafları bunlara bir örnek. Ee, hikayenin farklı açılarında, farklı yönlerinde bulunarak oradaki durumu anlatmaya çalışıyor. Daha sonra Arjantin'de de çekimler yapıyor. Yine Avrupa'nın farklı yerlerinde de çekimler yapıyor. Ve şunu fark ediyor ki o masa başında çalıştığı dönemden edindiği e, bir bilgi bu, bir tecrübe. Dergilerin, hem Amerika'daki hem Avrupa'daki dergilerin aslında çok büyük hikayeleri, çok büyük olayları değil de o büyük hikayelerin geçtiği yerdeki küçük öyküleri ve insan üzerinden anlatılan öyküleri istediğini, onlara yer verdiğini fark ediyor ve çalışma açısını bu şekilde daraltıyor. Birlikte fotoröportaj ve belgesel fotoğraf atölyesi yaptığımız arkadaşlar bu sözümü hep e, hatırlayacaklardır. Biz konuyu ne kadar daraltırsak, yani yüz ölçümünü ne kadar küçültürsek derinliğini o kadar arttırma şansımız oluyor. Dolayısıyla da o konuyu daha iyi etüt ederek daha etraflıca anlatma ve çalışma şansımız ortaya çıkıyor. Ami Vitale'nin de yaptığı şey aslında çok kabaca bu. Ee, genel bütün konuyu anlatmak yerine daha daraltarak ve insanlar üzerinden hikayeyi anlatmayı daha doğru bir yöntem olarak buluyor, düşünüyor. İşte Sierra Leone'de çektiği birkaç fotoğraf herhalde bu hikayeye daha iyi örnek olabilecek fotoğraflardır diye düşünüyorum.
Yine dikkat ederseniz daha belli alanlarda, işte bebek sağlığıyla alakalı bir merkezde çektiği fotoğraflardan oluşan bir çalışma serisi. Ee, bin dokuz yüz doksan beşte kız kardeşinin bulunduğu Gine-Bissau'ya gidip orada işte çalışmalar yapıyor, fotoğraflar çekiyor ve iki bin yılında Alexia fonundan bir destek alarak tekrar oraya dönüp çalışmayı tamamlıyor. Şimdi burada bir ara bilgi vermem lazım. Alexia Vakfı diye bir vakıf var. Ee, biz galerimizde Alexia Vakfı'nın yöneticilerini konuk ettik. Onların bir sergisini açtık yıllar önce. Ee, Alexia aslında genç bir kız ve fotoğrafla alakalı bir kız. Bir fotoğraf yolculuğu için uçakla bir yere giderken uçak kazası geçiriyor ve hayatını kaybediyor. Ailesi de bunun üzerine Alexia'nın bu belgesel fotoğrafa olan ilgisini dikkate alarak e, bir vakıf kuruyorlar ve belgesel projelere destek olmaya çalışıyorlar, etkinlikler düzenliyorlar. Bu vakıf şöyle bir şey yapıyor. Sizin devam eden ya da yarım kalmış bir belgesel projeniz varsa yarışması var her yıl, ona başvuruyorsunuz. Bunlar inceliyorlar ve eğer sizin projenizi devam ettirilmeye ve tamamlamaya layık görüyorlarsa, yani sizi seçiyorlarsa size maddi destekte bulunuyorlar ve o projeyi tamamlamanızı sağlıyorlar. Ee, biz Alexia Vakfı'nın Winners of eighteen Years, yani on sekiz yılın kazananları sergisiyle konuk etmiştik onları. Hem Alexia Vakfı'ndan iki yönetici, hem önemli iki tane derginin editörü, biri yanılmıyorsam Newsweek'in editörüydü. Hem İngiltere'de bir fotoğraf okulunun eğitmeni, hem de Ami Vitale'yi o kazananlardan biri olduğu için ayrıca ikinci kez misafir ediyorduk Türkiye'de. Onları misafir etmiş ve hem sergi hem atölye çalışmaları hem portfolyo değerlendirmeleri yapmıştık. Basında yer alan elli kadar foto muhabiri ve fotoğraf gönüllülerinin katıldığı bayağı büyük bir etkinlik olmuştu. Şimdi yanılmıyorsam sekiz on sene oldu bunu yapalı. Dolayısıyla yarışmanın Winners of eighteen'den yirmi sekiz'e kadar gelmiş olabileceğini düşünüyorum. Ami Vitale, Alexia Vakfı'nın bu yarışmasını kazanıp yine Bissau'ya gidip tekrar fotoğraf çalışmaları yapıyor. Bu gördüğünüz fotoğraf o yarışmaya katıldığı ve kazanmasını sağlayan fotoğraflardan biri. Eski web sitesinin de açılış fotoğrafıdır. Ee, site değişti, daha sonra bahsedeceğim siteden de. Ama ilk başta ami vitale nokta com'a girdiğiniz zaman, nokta com'a girdiğiniz zaman bu fotoğrafla karşılaşıyordunuz. Ee, Your World My Eyes falan diye başlıyordu. Sizin dünyanız benim gözlerim diye. Şimdi sitenin tasarımı biraz değişti. Bu fotoğraf da yine o yarışmaya katılmasını sağlayan e, ve kazanmasını sağlayan fotoğraflardan biri. Bunlar da çalışmanın devamında çektiği fotoğraflardan. Şimdi Ami Vitale'nin fotoğraf tarzından, yaklaşımından neyi çözmemiz gerekiyor ya dair birkaç şey söylemek istiyorum. Gine Bissau'da kaldığı süre boyunca altı ay orada Fama diye bir kadının evinde yaşıyor. Daha sonra konuşacağımız Hindistan Keşmir çalışmasında iki buçuk sene Hindistan'da yaşıyor. Daha sonra konuşacağımız farklı işlerle de uzun yıllar boyunca o konuyla alakalı alanlarda yaşayarak fotoğraflarını çekiyor. Yani Ami insanlarla kurduğu iletişimleri mümkün olacak en üst seviyeye taşıyacak şekilde hareket ediyor. Onlarla birlikte yaşıyor, onlarla birlikte yiyip içiyor, onların yaşadığı her şeye ortak oluyor. Dolayısıyla da daha içeriden dediğimiz bir fotoğraf tarzıyla çalışma şansı, imkanı buluyor. Soldaki fotoğrafta gördüğünüz kadın Fama, yani evinde yaşadığı kadın. Dolayısıyla bu sayede bu kadar içeriden hem fiziki olarak hem kalben hem ruhen hem düşünce olarak bu kadar içeriden fotoğraflar çekebiliyor. Sağdaki fotoğrafta böyle işte daha kapalı kültürlerin içerisinde böyle özel anlarda, daha samimi durumlarda fotoğraf çekebilmesine bir örnektir diye düşünüyorum. Şimdi hikayeyi tabii birçok dergide yayınlanıyor, ödüller kazanıyor falan. Böyle yayıldığı zaman şöyle bir durum oldu. <clears throat> O zamanlar biz eski İngiliz konsolosluğunun sokağında bir ofisimiz, galerimiz, dersliğimiz var. Hemen üç beş bina ileride Fotoğraf Vakfı var. Ee, birlikte çalıştığımız Semiha arkadaşımız bir gün geldi, dedi ki ya Fotoğraf Vakfı'nda bir kadından söz ediyorlar, fotoğrafları acayip. Nasıl, kimmiş falan, işte Ami Vitale diye biri. Nasılmış fotoğrafları dedim. Ya İzzet Keribar'la Ali Öz'ün karışımı bir şey dedi. Şimdi İzzet Keribar'ı daha önce konuştuk. Yani Türk fotoğrafında ışığı, rengi, grafiği vesaire çok güçlü kullanan, kompozisyonları çok etkileyici olan bir fotoğrafçı. E, sevgili Ali Öz de otuz kırk yıldır Türkiye'deki bütün politik olayları, sokakta geçen hikayeleri falan çalışan önemli fotoğrafçılarımızdan biri. Dolayısıyla ikisinin birleşimi, yani Ali Öz'ün düşüncesi ve İzzet Keribar'ın tarzıyla çekilecek olan fotoğrafların çok acayip olabileceğini tahmin etmek zor değil. Hemen tabii web sitesini açtık, fotoğraflarına baktık falan. Ya ne kadar güzel falan diye konuşuyoruz. Semiha dedi ki ya keşke gelse de biz de sergi açsa. Ben de o zaman Semiha'ya dedim ki yani e, Şöyle bir konuşma geçti. Bak dedim, iki tane ihtimal var. Bir mail atalım. Diyelim ki gel burada bir sergi aç. Ne yazacağız dedi. Valla dedim, iki tane ihtimal var. Birincisi, bu fotoğrafları çeken fotoğrafçı çok profesyonel bir insan olabilir. O dönemde de yurt dışından birçok fotoğrafçıyla sergi ve etkinlik için görüşmeler yapıyoruz. Doğal olarak her biri belli bütçeler isteyerek e, gelebileceklerini söylüyorlardı. E, bizde de bütçe olmadığı için birçoğunu e, getiremiyorduk. E, dedim ki dolayısıyla Ami Vitale de böyle bir isimse çok fazla şansımız yok. Ah keşke deyip geçeriz. Ama ikinci bir ihtimal var ki o bizi daha çok ilgilendiren ihtimal. O da bu tarz fotoğraflar çeken birinin çok içten, çok samimi biri olması ve bu samimiyetten bu iletişimi ilerletme şansımızın olabilmesi dedim. Ve işte Hello Ami, how are you, we are from Istanbul falan diye bir mail yazalım dedim. Ve sahiden oturduk öyle bir mail yazdık. We are from Istanbul, we like your work, işlerini çok beğeniyoruz. İmkan olsa da gelip burada bir sergi açsan falan diye. Hemen ertesi gün bir cevap geldi. Tabii çok sevinirim falan, isterim diye. Biz de tabii ki ne istersin diye yazdık. O da dedi ki yani bir şey istemem, ben size fotoğrafları göndereyim, siz baskılarını yaptırın. Bir de doğal olarak işte uçak bileti, konaklama, yemek falan gibi giderlerimi karşılayın dedi. Biz de o dönem Nikon'la çalışıyorduk. Ee, Nikon'daki arkadaşlar sağ olsunlar yardımcı oldular. Sergi giderlerini onlar karşıladı. O dönem Emirates Hava Yolları e, uçak biletini karşıladı. Biz de işte konaklama, yemek ve benzeri e, şeylerini karşılayıp Ami Vitale'yi İstanbul'a davet etme ve etkinliğini e, yapma şansımız oldu. Sergi, fotoğraf atölyesi, röportajlar vesaire falan gibi. Ee, ve şöyle bir durumla karşılaştık. Bir hafta sonra e, Bülent Bey, Yousuf Karsh'ı konuştuk. Onu kaçırdıysanız tekrar yayında e, tekrar izleyebilirsiniz. Ama şimdi Ami Vitale üzerinden devam ediyoruz. Biz Ami Vitale'nin sergisini açarız dedik. Yaklaşık bir hafta sonra bize postadan bir A dört büyüklüğünde bir sarı zarf geldi. A dörtten belki biraz daha büyük. İçinden bir C D, Fransız foto dergisi ve bir kart, elle yazılmış bir kart çıktı. Kartta şöyle bir not vardı. C D'nin içinde yüz kadar fotoğrafım var. İstediklerinizi seçip sergi için baskı yapabilirsiniz. Size örnek olabilmesi adına Fransız foto dergisini de gönderiyorum. İşte sevgiler Ami falan diye.
Tabii elimiz ayağımız dolaştı. Yani dünyanın önemli fotoğrafçılarından bir tanesi bize yüz tane fotoğraf göndermiş. Biz otuz tanesine yer verebiliyoruz galeride. Hangi fotoğrafları seçersek doğru işi yapmış oluruz diye e, düşünürken bir acayip haber daha aldık. Ami Vitale iki bin üç yılında dünyada yılın kadın fotoğrafçısı ve dünyada yılın en iyi magazin fotoğrafçısı, yani basın fotoğrafçısı ödülünü aldı. Tabii iki tane de böyle ödül alınca bizim elimiz ayağımız daha da dolaştı, ne yapacağız falan diye. O zaman National Geographic Türkiye'nin editörü sevgili Haluk Çobanoğlu, çok sevdiğim abilerimden, arkadaşlarımdan, hocalarımızdan bir tanesi. Ben onu aradım. Dedim ki ya Haluk abi böyle böyle bir durum var. Ami Vitale'nin fotoğraflarını seçmemiz gerekiyor. Yardımcı olur musun? Tabii dedi. Fotoğrafları o seçti. Biz de Ami'ye yazdık. Dedik ki böyle böyle National Geographic Türkiye'nin editörü e, fotoğrafları seçiyor dedik. O da tamam teşekkürler falan dedi ve fotoğraflar seçildi. Şimdi bu hikayeyi niye böyle uzun uzun anlatıyorum? Şunun için. Fransız Foto Dergisi'ne çift sayfa açılan bu fotoğrafı doğal olarak Haluk Hoca da seçti ve serginin açılış fotoğrafı, davetiye, afiş fotoğrafı falan yaptık biz de. Fakat şimdi siz ekrandan ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama daha sonra Ami'nin sitesine girip bunu daha detaylı görme şansınız olacaktır. Fotoğrafta sağ tarafta oturan iki askerin önünde kırmızı bordo bir battaniye var. Battaniyenin tam üstünde Ami'nin yetmiş iki yüz teleobjektifi duruyor. Aa dedim ya, kadın teleobjektifi unutmuş, fotoğrafın içinde görünüyor, yani öyle bir durumdayız. Ne yapacağız falan. Ali Hoca da bana anlattı bir şeyler ve biz daha sonra bu fotoğrafı dediğim gibi açılış, yani serginin ilk fotoğrafı, afiş, davetiye fotoğrafı falan yaptık. Bir atlayayım, geri geleceğim. Ee, daha sonra işte Amy e, uçakla İstanbul'a geldi. Biz onu havaalanından aldık, oteline götürdük. Ertesi gün atölye çalışması ve sergi açılışı olacak. İşte bir, biraz dinlendi. Dedik ki e, sonra galeriye gidelim istersen sergiye bir bakalım. Hani istemediğim bir değişiklik falan varsa fotoğrafların yeri vesaire gibi onu yapabiliriz. Hem de bir kahve içeriz falan dedik. Ve hep beraber kalktık, galeriye geldik. İlk fotoğraf bu fotoğraf. İçeri girdik. Amy şöyle bir baktı. Ben de tabii zevzek olduğum için dedim ki aa bak objektifi burada unutmuşsun dedim. Kadın şöyle bir baktı. Ha evet dedi ve devam etti. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde fotoğraflar bizde olduğu gibi orasından bilmem ne kesilmiş, burasından bilmem ne girmiş falan diye garip ölçeklerle değerlendirilmiyor. Dünyadaki fotoğraflar içerik, yani konunun ne olduğu, Anlatım, yani fotoğrafçının bize ne anlattığı, bunu nasıl anlattığı ve duygu, bizde ne uyandırdığıyla öncelikli olarak değerlendiriliyor. Hele ki haber fotoğraflarında, hele ki böyle belgesel çalışmalarda hikayenin ruhunu anlatacak fotoğraflara daha çok bakılıyor. Keşmir, Hindistan-Pakistan arasında bulunan önemli bir turistik merkezken iki ülke arasındaki anlaşmazlık sonucu A Troubled Paradise, yani sorunlu cennete dönüşen bir yerdi. Bir süre önce orada turistlerin gezdiği yerde artık o turistik kayıklarda askerler devriye geziyorların görsel karşılığı bu fotoğraf. Dolayısıyla orada objektif mi varmış, buradan güneş patlamış mı falan gibi şeylere bakılmıyor dünyada. Biz de genelde fotoğraflarda buna bakmamaya çalışıyoruz. <clears throat> Ve biz e, Ami'nin bu çalışmasını, yani A Troubled Paradise, Sorunlu Cennet Keşmir çalışmasıyla onu misafir ettik. Bu çalışmayla dünyada birçok ödül aldı ve dolayısıyla da e, bizde de Türkiye'de de çıkmadığı canlı yayın, röportaj yapmadığı gazete, dergi vesaire falan kalmadı. Oradan fotoğraflar. İki buçuk sene burada, yani Keşmir'de yaşadığı için artık oradan birisi gibi daha içeriden, oradaki günlük hayatı ve gelişmeleri anlatan, daha yakından fotoğraflar çekme şansı bulmuş Ami Vitale. Dediğim gibi yüz küsür fotoğrafı var sitesinde. Oraya girdiğiniz zaman çalışmanın bütününü görme, en azından Ami'nin yayınlamaya seçtiği, karar verdiği bütününü görme şansınız olacak. Bu bizim sergide de vardı, bu fotoğraf da vardı, bu fotoğraf da vardı. Ama diyorum ya, oradan gelip geçen biri gibi değil de orada yaşayan biri olarak mevzuya bakmak hikayeyi çok farklı anlatma şansı verebiliyor fotoğrafçıya. Bu da bizler için bir şey olmalı diye düşünüyorum. Fotoğrafını çektiğimiz konuyu içselleştirebilmemiz, orayla kurduğumuz ilişkilerin gelişmesini ve çektiğimiz fotoğrafların başka fotoğrafçılar tarafından çekilemeyecek samimiyette olmasını sağlayacaktır. Son dönem çalışmalarından göstermek istiyorum. Arada birçok farklı yerden, Afrika'dan vesaire fotoğraflar görebilirsiniz siteye girdiğiniz zaman. Ama son dört beş yıldır yaptığı çalışmaları göstermek istiyorum. En önemli işlerden bir tanesi bu National Geographic'in de desteklediği Pandas Go Wild, Pandalar Doğaya Dönüyor çalışması. Bu gördüğünüz kişi Ami Vitale. Bu çalışmayı yaparken de birkaç yıl boyunca hem nasıl söyleyelim, hayvanat bahçesi ve merkez içerisinde yapılan çalışmalarda hem de ormana bırakıldıklarında Ami Vitale birçok koşulu zorlu yapılan çalışmanın giriş fotoğrafı olarak yer aldı. Bu fotoğrafı çekmesini sağlayan şey, dediğim gibi, aynı insan hikayelerini çekerken sergilediği tavrı devam etmesi, ettirmesi sayesinde oluyor. Yani o konuyu içselleştirecek mesafeyi doğru bulabilmesi sayesinde. Bu çalışmadan, panda çalışmasından birkaç örnek göstermek istiyorum. Yeni doğmuş bir pandanın fotoğrafı, bakım esnasında fotoğraflar. Çok acayip bir fotoğraf değil mi? Bence öyle. Yani panda dışarıdan pencereden bakarken içeride bakıcının olduğu an çok acayip bir an bence. Ve tabii ki tam oradan yine başka bir fotoğraf. Tabii pandalar şey olarak da sevimli. Ee, Nesrin Hanım büyük ihtimalle yükleyeceğiz. Ve tabii ki işte bu fotoğrafta aynı şekilde yine o kurulan doğru iletişim ve mesafe sayesinde çekilebilir fotoğraflardan biri oluyor. National Geographic'te kapak olan çalışmalarından bir tanesi son erkek rhino, white rhino, beyaz rhino e, işi. E, burada da yine uzun süre e, bu hayvanın, türünün son örneği olan bu hayvanın son günlerini çalıştığı bir e, iş. Orada da çok etkileyici fotoğraflar var. <clears throat> Son nefesini verirken de hayvan fotoğraf var. Zaten bu fotoğraf mutlaka karşılaşmış olabilirsiniz. Hem National Geographic'in kapağı oldu hem de bütün dünyada e, yine Ami'yi e, duyuran fotoğraflardan bir tanesi oldu. Sonra bu bakıcıyla yapılan röportajlar var. Birçok şeyi internet ortamında bulma şansınız var. ami vitale nokta com Ami'nin sitesi. Stories hikayeler bölümüne girebilirsiniz. Arşiv bölümüne girebilirsiniz. Arşivde daha eski işlerini görüyorsunuz. Stories'de daha güncel işlerini görüyorsunuz. Gene şunu fark edeceksiniz. Bütün işlerin sunumunda önce işin ne olduğu yazılıyor. Her fotoğrafın bir altyazısı var. Baktığınız fotoğrafın neyi ifade ettiği, o hikayenin hangi parçasını oluşturduğunu görme şansınız var. İşlerini görmenizi hararetle tavsiye ettiğim isimlerden biri Ami Vitale.